Felsefe tarihinde öyle eserler vardır ki okuyanın zihin dünyasını kökünden sarsar. İşte Baruch Spinoza'nın başyapıtı Etika tam da böyle bir eser. Gelin şimdi hem en aydınlatıcı hem de en meydan okuyan metinlerden birinin derinliklerine birlikte inelim.
Spinoza o devasa eserini tam da bu can alıcı ve zamansız soruyla bitiriyor. Peki bu soruya nasıl bir cevap aradı dersiniz? Şaşırtıcı bir şekilde cevap felsefenin o bildiğimiz bulanık sularından değil, matematiğin o mutlak kesinliğinden geldi. Hadi bu sıra dışı yolculuğa beraber çıkalım.
İşte karşınızda filozofumuz Baruch Spinoza. Onu çağdaşlarından ayıran en temel şey neydi biliyor musunuz? Mutluluk, özgürlük, tanrı gibi en soyut konuları bile sanki bir Öklit problemini ispatlıyormuş gibi soğukkanlı ve sarsılmaz bir mantıkla ele almasıydı. Peki ama neden? Yani bir felsefe kitabı niye bir geometri kitabı gibi yazılsın ki? İlk bakışta kulağa tuhaf gelen bu yöntemin altında aslında devrimci bir fikir yatıyor. Gelin şimdi ona bakalım.
Spinoza için felsefe böyle havada uçuşan, belirsiz fikirler alanı değildi. Hayır. O, hayatın en büyük sorularına, tıpkı Öklid'in geometrisindeki gibi sağlam, sarsılmaz, mantıksal temeller üzerinde cevaplar bulmak istiyordu.
Bu şu anlama geliyor. Etikayı okumak adeta bir felsefi bina inşa etmeye benziyor. Spinoza işe herkesin üzerinde anlaşacağı temel tanımlarla başlıyor. Sonra tıpkı iki noktadan yalnızca bir doğru geçer gibi ispatlanmaya ihtiyacı olmayan temel gerçekleri yani aksiyomları koyuyor ve bu sarsılmaz temellerin üzerine mantık tuğlalarını bir bir dizerek kendi felsefi binasını bir teorem gibi ispatlıyor.
Tamam, şimdi bu geometrik yapının temeline inelim. Spinoza'nın bütün sisteminin üzerine kurulduğu o sarsılmaz gerçeklik anlayışına, yani her şeyin başladığı yere.
Spinoza'nın sistemindeki ilk ve en önemli yapı taşı cevher. Şöyle bir düşünün. Etrafımızdaki her şeyin var olmak için başka bir şeye ihtiyacı var, değil mi? Ama bu nedenler zinciri sonsuza kadar gidemez. En başta var olmak için kendisinden başka hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisinden çıktığı nihai bir temel olmalı. İşte cevher tam da bu. O, kendi kendisinin nedeni.
Peki, bu nihai cevheri nasıl anlarız? İşte burada sıfatlar devreye giriyor. Sıfatlar, cevherin temel doğasını bize gösteren pencereler gibi. Spinoza'ya göre bu pencerelerden sonsuz sayıda var ama biz insanlar aklımızla sadece iki tanesinden bakabiliyoruz. Düşünce, yani zihinsel olan ne varsa ve uzam, yani fiziksel olarak yer kaplayan her şey.
Ve son olarak tavırlar. Tavırlar o tek cevherin sonsuz ve çeşitli ifadeleri. Aklınıza gelebilecek her bir şey aslında bir tavırdır. Şu anki düşünceleriniz, oturduğunuz sandalye, en uzaktaki yıldız ve evet siz ve ben. Hepimiz tek bir cevherin farklı dalgalanmalarıyız sadece.
Ve işte Spinoza'nın bu basit tanımlardan ve aksiyomlardan yola çıkarak ulaştığı o devrim niteliğindeki sonuç, var olan her şey tek bir bütünün, tek bir cevherin parçasıdır.
Spinoza buna o meşhur formülüyle isim veriyor, Deus sive natura, yani Tanrı ya da doğa. Spinoza için gökyüzünde oturan, bizi yargılayan, ödüllendiren veya cezalandıran bir tanrı yok. Evren, Tanrı'nın ta kendisi. Her şey bu ilahi doğanın zorunlu bir ifadesi. Şimdi, evrenin bu bütünsel resminden biraz uzaklaşıp, kendi bireysel varoluşumuza gelelim. Spinoza'nın insanlık için teşhis ettiği o temel sorunu görelim. Spinoza, edilgi dediğinde sadece böyle yoğun duyguları kastetmiyor aslında. Edilgi, dış etkenlerin bizi kontrol ettiği, olaylara sadece tepki verdiğimiz ama nedenlerini tam olarak anlamadığımız her türlü pasif durum demek. Nedenini bilmediğimiz bir üzüntü, ani bir öfke patlaması. Bunların hepsi birer edilgi. Spinoza'ya göre işte karşımızda iki temel varoluş biçimi var. Bir yanda edilgi hali, dış dünyanın iplerle oynattığı bir kukla gibiyiz. Bu durum varoluş gücümüzü azaltıyor ve keder yaratıyor. Diğer yanda ise etki hali. Eylemlerimiz artık dışarıdan gelen tepkilerle değil, kendi rasyonel doğamızdan kaynaklanıyor. Bu da gücümüzü artırıyor ve gerçek sevinci getiriyor. Peki, madem ki edilgilerimizin yani tutkularımızın esiriyiz, o zaman nasıl özgür olacağız? Spinoza, aklı kullanarak bize bir yol haritası sunuyor. İşte Spinoza'nın özgürlük anlayışındaki devrim tam da burada. Ona göre özgürlük, canımızın her istediğini yapmak, nedenlerden bağımsız olmak değil. Bu bir hayal. Gerçek özgürlük, senin neyin harekete geçirdiğini, duygularının ve arzularının kökenindeki o devasa nedenler zincirini anlamaktır. Çünkü anlamak, kontrolü ele almanın ilk ve en önemli adımıdır. Spinoza'nın metodu aslında son derece pratik adımlara dökülebiliyor. Önce sizi esir alan o duyguyu fark edin. Sonra bir dedektif gibi bu duygunun gerçek nedenini araştırın. Nereden geliyor bu? İşte bu berrak anlayış, o bulanık ve pasif duyguyu gücünüzü artıran aktif bir hale dönüştürecektir. Apuygun ide, bir şeyin nedenini tam, berrak ve bütün bağlamıyla kavramak demek. Mesela trafikte aniden öfkelendiğinizde bu bulanık yani apuygun olmayan bir idedir. Sadece sonucunu yaşarsınız. Ama bu öfkenin aslında uykusuzluktan, iş yerindeki stresten ya da haksızlığa uğrama korkusundan kaynaklandığını anladığınızda, yani apuygun bir ideye sahip olduğunuzda artık öfkenin esiri olmazsınız. Onu anlar ve yönetirsiniz.
Peki, bu özgürleşme yolculuğunun nihai hedefi ne? Spinoza'nın vizyonunda ulaşılan bu bilgelik hali insana nasıl hissettirir? Gelin son bölüme geçelim.
Bu Spinoza'nın en güçlü sözlerinden biri. Aklıyla yaşayan, yani özgür olan insan korkularıyla yönetilmez. Onun odağı ölümün kaçınılmazlığı değildir. Onun odağı hayatın kendisidir. Onu anlamak ve dolu dolu yaşamaktır. Spinoza için mutluluk, bu hayatın sonunda kazanılacak bir ödül ya da cennette vaat edilen bir mükafat falan değil.
Mutluluk, aklın rehberliğinde yaşama eyleminin bizzat kendisidir. Evrendeki yerini anlamak, doğanın yasalarıyla uyum içinde hareket etmek. İşte mutluluk budur. Anın kendisindedir.
Spinoza bu yolculuğun ne kadar zorlu olduğunun gayet farkındaydı. En başta sorduğumuz soruya geri dönüyoruz. Evet, yol çetindir. Ama tam da bu zorluk, ulaşılan bilgeliği ve iç huzurunu bu kadar değerli ve nadir kılan şeydir.
Spinoza'nın bu derin analizini burada noktalarken bu son soruyu size yöneltmek istiyoruz. Sizi dış nedenlere en çok bağlayan, varoluş gücünüzü en çok azaltan o bulanık duygu, yani o edilgi nedir? Onu anlamaya çalışmak belki de özgürlüğe atacağınız ilk adımdır.